Değerli basın emekçileri, bugün Süleyman Soylu'nun alışık olduğumuz ucuz kahramanlıklarından birisine daha tanık olduk. Kendisi yıllarca bakanlık yaptı. Son derece karanlık ilişkiler içerisine girdi. Kamuoyunun merak ettiği yüzlerce soru var. Her bir çetenin altından neredeyse Süleyman Soylu veya onunla ilişkili birileri çıkıyor. Ama kendisi meclis başkanlığına başvuruyor. Dokunulmazlığımı kaldırın diyor. Kendisi de biliyor bu, bunun bir yöntem olmadığını. Bunun kendisinin yargılanmasının önünü açmayacağını kendisi de biliyor. Ama sahte kabadayılık yapıyor. Ucuz delika, ucuz e, kabadayılık peşinde. Bir bakana hiç yakışmıyor ama Süleyman Soylu'ya doğrusu yakışıyor. Eğer kendisi gerçekten yargılanmak istiyorsa, gerçekten Ayhan Bora Kaplan'la ilgili ilişkileri ortaya çıksın istiyorsa, eğer gerçekten Sezgin Baran Korkmaz'ı nasıl ve ne şekilde yurt dışına çıkarttığı ortaya çıksın istiyorsa, bunlar gerçekten tartışılsın, konuşulsun, Türkiye'nin göz önüne açılsın istiyorsa, bütün pislikler saçılsın istiyorsa yapacağı bir tane iş var. Meclis soruşturması için biz başvuracağız. Meclis soruşturması bunun en kolay yolu. Biz başvururuz, iki yüz yetmiş imza bizden. Sana düşen otuz tane imza bulmak. otuz A K P'li arkadaşını veya M H P'li arkadaşını bul getir. Biz senin soruşturma dilekçeni hazırlıyoruz. Delikanlıysan, yüreğin yetiyorsa gel meclis soruşturmasını açalım. Yapılacak iş budur. Dokunulmazlığı kalkacak beyefendinin. Türkiye'de savcılar fezleke düzenleyecekler. Dosyalar açıklanacak, meclise gelecek, karma komisyona gelecek, görüşülecek bin tane iş. Hiç bunlara gerek yok. Bizim dilekçemiz hazır Soylu. Sen sadece otuz imzadan haber ver. otuz imza getiriyorsan delikanlı gibi biz soruşturma dosyasını hazırlıyoruz. üç yüz imzayı buluruz. Meclis soruşturmasını açarız. O zaman meclis soruşturması karşısında da gelirsin. Ayhan Bora Kaplan'la ilişkilerini, Sezgin Baran Korkmaz'la ilişkilerini tek tek anlatırsın cesaretin yetiyorsa. Yoksa öyle meclisin kapandığı gün olamayacak bir prosedürü sanki dokunulmazlığı kalkmasından korkmuyormuş gibi sahte gösterilere girmeye gerek yok. Gerçi sahtecilik sana yakışıyor ama Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz senin bu blöfünü görüyoruz. Yüreğin yetiyorsa otuz tane imza getir bize. Değerli arkadaşlar, dün Anayasa Mahkemesi'nin neredeyse altı ay sonra Can Atalay'la ilgili verdiği kararın resmi gazetede nihayet yayınlandığını gördük. Nihayet. Çünkü kararı neredeyse altı ay önce vermişti ama ne hikmetse gerekçeli karar resmi gazetede yayınlanana kadar altı ay geçti. altı ay boyunca resmi gazetede bu kararı yayınlamadılar. Niye? Neyden korkuyorsunuz? Niye bunu yapıyorsunuz? Bu kadar uzun olmamalıydı. Bir defa bu gecikme yanlış. İkincisi, Anayasa Mahkemesi üçüncü kez söylüyor.
Diyor ki Can Atalay seçildiği gün Yüksek Seçim Kurulu'na göre hükümlü değildi ve kendisi seçilme yeterliğine haizdi. Dolayısıyla milletvekili seçildi. Halkın oylarıyla milletvekili seçildi. Ve seçildiği andan itibaren anayasa gereğince, anayasa seksen dört gereğince kendisiyle ilgili yargılama faaliyetlerinin durması ve milletvekilliği bitene kadar beklemesi gerekirdi. Ama durmadı ve Anayasa Mahkemesi'nin iki kez dokunulmazlığı var, yargılayamazsınız demesine rağmen durmadı ve Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi, anımsayacaksınız, iki kez Anayasa Mahkemesi'ne meydan okurcasına, Anayasa Mahkemesi kararını tanımazcasına, anayasaya bağlı değilim diyerek ve hatta Anayasa Mahkemesi üyelerine suç duyurusunda bulunacak kadar hukuk dışı yollara girdi ve Can Atalay'a alelacele bir hüküm verdiler ve o hüküm fezlekesi de geldi, Meclis Genel Kurulu'nda okundu ve güya Can Atalay'ın milletvekilliği düştü. Oysa değerli arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi şunu diyor. Siz Can Atalay seçildiği andan itibaren dokunulmazlığı olduğu için yargılayamazdınız ve yaptığınız yargılama yok hükmündedir. Verdiğiniz hüküm yok hükmündedir. Dolayısıyla mecliste aslında iç tüzüğü de ihlal ederek okunan hüküm yok hükmündedir. Dolayısıyla bu işlem tamamen yoktur. Dolayısıyla Can Atalay milletvekilidir. Çok açık. Şimdi bundan daha açık bir şey düşünemiyoruz. Anayasa ortada. Anayasa yüz elli üç. Bu anayasa herkesi bağlar. Sarayı da bağlar, meclisi de bağlar, yargıyı da bağlar, yürütmeyi de bağlar, idareyi de bağlar, Mehmet Uçum'u da bağlar bu. Anayasa Mahkemesi anayasanı gereğince kendi kararları doğrultusunda, daha önceki kararları doğrultusunda açık bir şey söylüyor. Milletvekili seçildiği gün dokunulmazlığı kazanmıştır bu kişi. E Yargıtay ben tanımam bunu diyor. Sizin kararınızı tanımıyorum, ben yargılamaya devam edeceğim. Yargılayacağım, hem de hüküm vereceğim. Hem de iki kez. Yargıtay'la Anayasa Mahkemesi arasında bir tepişme, bunu çözmesi gereken, burada kurumlar arasındaki ahengi sağlaması gereken Cumhurbaşkanı'nın Yargıtay'dan ve hukuksuzluktan yana tavır alması ve Anayasa Mahkemesi'nin kararları. Şimdi Mehmet Uçum buyuruyor, Anayasa Mahkemesi kararlarının icrai yetkisi yoktur diyor. Dünyada hiçbir Anayasa Mahkemesi kararının icrai yetkisi olmaz. Çünkü kimsenin aklına anayasanın böylesine ayaklar altına alınabileceği gelmez. Anayasa Mahkemesi kafanıza mı vuracak? Anayasa Mahkemesi'nin polisi mi var? Anayasa Mahkemesi nasıl uygulayabilir ki bunu? Siz uyacaksınız. Herkes Anayasa Mahkemesi kararlarına uymak zorundadır. Anayasa Mahkemesi kararları bağlar, açık. Efendim biz beğenmiyoruz, yanlış yaptılar.
Bu gerekçeyle mahkeme kararını beğenmeyerek, mahkeme kararını eleştirerek siz ben uymuyorum diyemezsiniz. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi kararı icrai değildir demek hukuk bilmemektir ve anayasa tanımamaktır. Gerçi anayasayı nerede tanıdılar diyeceksiniz ama son derece yanlış olmuştur. Ve bakınız burada, burada yapılması gereken ivedilikle hiç olmazsa bu üçüncü kararında, yani iki defa daha önce Anayasa Mahkemesi Yargıtay'ın kararının yok hükmünde olduğunu, ya Can Atalay'ın yargılanamayacağını, dolayısıyla milletvekili görevini yapması gerektiğini, dolayısıyla kendisinin hapiste tutulmasının seçme ve seçilme hakkına ve e, kişi özgürlüğünün kısıtlanmasına yol açtığını, hak ihlali olduğunu tespit etmişti. Uymamışlardı ve şimdi de üçüncü kararıyla kendisinin hala milletvekili olduğunu söylüyor. Yapılması gereken şudur. Bir an evvel Can Atalay meclise gelmelidir. Üzerindeki fiili durum kaldırılmalıdır. Çünkü şu anda fiilen hapiste tutulmaktadır. Onun hapiste tutulması için gerekli yargı e, kararı yoktur, yok hükmündedir. Kendisi fiilen defakto bir şekilde hapiste tutulmaktadır. Kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkından yoksun bırakılmıştır. Bu nedenle gelip yemin edememektedir. Artık yargıyı kontrol edenlerin, yargının tepesindekilerin bu hukuksuzluğa son vermesi ve Can Atalay'ı tahliye etmesi şarttır. Ya Can Atalay bir an evvel gelmeli, mecliste yeminini etmeli, görevini yapmalı ve milletten aldığı görevini hakkıyla yapmak için emek vermelidir. Yapılması gereken budur. Bunun dışında yapılacak her şey anayasayı, Anayasa Mahkemesi kararlarını, hukuku tanımamaktır ve biz bunu asla kabul etmiyoruz. İşte bu kişiler, bu kişiler anayasayı her gün ihlal eden, hatta Anayasa Mahkemesi kararı yok hükmündedir, beğenmedim, hoşuma gitmedi, hukuksuz buldum, nitelikli bulmadım deyip hem de icrai değil nasılsa ben bunu uymam gerek yok, uymama gerek yok diyenler dönüp bir de bizim karşımıza yeni anayasa yapalım, özgürlükçü bir anayasamız olsun, sivil bir anayasamız olsun diye boşuna gelmesinler. İlk yapacakları iş anayasaya uymaktır. Değerli arkadaşlar, bugün yine doğalgaza yüzde otuz sekiz zamla uyandık. Bir zam dalgasını çok yoğun bir biçimde yaşıyoruz. Gerçekten enerjiye yapılan zamlar iğneden ipliğe her şeye zam gelmesi anlamına geliyor ve yoksulluğumuzu giderek artırıyor. Özellikle son aylarda ciddi derecede zam yaşadık. Bir tek zamlanmayan asgari ücret ve emekli maaşına gele gele iki bin beş yüz lira zam.
Bakın son birkaç ayda akaryakıta yüzde otuz zam geldi. Mobil haberleşmeye yüzde altmış beş zam geldi. Köprü ve otoyollara yüzde altmış zam geldi. Elektriğe yüzde otuz sekiz zam gelmişti geçenlerde. Tren biletine yüzde yirmi altı zam geldi ve son olarak da doğalgaza. Bu şu demektir, enflasyonu kontrol altına alamıyorlar ama enflasyon e, de, göstergeleriyle oynayarak ve enflasyon olmasa da olmasa, olsa da olmasa da zam vermeyiz diyerek milyonların ücretleriyle oynuyorlar. Onların ücretini baskılıyorlar. İnsanlarımızın cebinde para kalmadı. Kimsenin alışveriş yapacak gücü kalmadı ve bununla talebi kısıp yoksulluğu artırıp enflasyonu dizginlemeye çalışıyorlar. Oysa yapıl-, yapılması gereken gerçekten halkçı, gerçekten milyonları gözeten, gerçekten açların, yoksulların derdiyle dertlenen ve bütçesini yandaşlardan, zengin ettiklerinden, kamu bütçesini peşkeş çektiklerinden ve vergi affına soktuklarından, vergi indirimi yaptıklarından, vergisini almadıklarından almaları gerekiyor. Efendim ne yapacaklarmış? yüzde on vergi alacaklarmış şimdi yatırımcılardan, şimdiye kadar istisna saydıkları, teşvik saydıkları vergilerden yüzde on alacaklarmış. Bugüne kadar neredeydiniz beyler? Bugüne kadar ner-, aklınız neredeydi? Sayın Bakan Yardımcısı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı dün açıklıyor. Yatırımcılardan şimdiye kadar teşvik yapıyorduk. yüzde on almıyorduk. Artık bundan sonra alacağız diyorlar. İnsanların boğazını sıkarken, insanları açlığa mahkum ederken, insanları vergilendirirken, dolaylı vergilerle insanların, halkımızın ümüğünü sıkarken hiç aklınıza gelmedi. Şimdi yüzde on almayı düşünüyorlarmış. Günaydın ama bu yetmez. Bu yetmez. Sizin aklınızı değiştirmeniz lazım. Sizin kim için siyaset yaptığınıza karar vermeniz lazım. Siz yandaşlarınız için, zengin ettikleriniz için, kendiniz için, kendi lüks ve şatafatınız için siyaset yapıyorsunuz ama milyonları unutuyorsunuz, görmüyorsunuz. Milyonlarla alay ediyorsunuz adeta ama bu saltanatın sonu yakındır, yakında gideceksiniz.